Öncelikle herkese merhaba, ben Tuba Kaytaş. Bugün bu videoyu doğru nefese neden ihtiyaç duyuyoruzla başlamak istiyorum. Çünkü son zamanlarda eminim birçok kitapta, dergide, e, televizyonda doğru nefes almayla ilgili bir sürü e, programlar oluyor ya da bir şeyler duyuyorsunuz. E, bir kere doğru nefese neden ihtiyaç duyuyoruz? Tabii ki ilk başta bizler doğduğumuzda bebekken nefesimiz tam, doğal ve bağlantılıydı. Fakat biz yaşadığımız deneyimlerle bu nefesi kaybettik ve kaybedince de zaten artık potansiyellerimizi kullanamamaya başladık. İşte sağlığımız bozulmaya başladı. E, duygusal olarak e, travmalar yaşamaya başladık e, ve benzeri. Şimdi bunları birazcık açmak istiyorum. Birincisi, doğru nefese neden ihtiyaç duyuyoruz? Bizler her ne kadar özümüzde bir olsak da, aynı nefese sahip olsak da karakteristik olarak farklı özelliklere sahibiz. Ee, bir parmak izi gibi e, tarlada rengarenk çiçekleri aslında oluşturuyoruz. Fakat bizler yaşadığımız deneyimlerle, e, yüklediğimiz anlamlarla doğru insan olma yolunda e, sevilme, onaylanma dürtüleriyle kendimiz olmaktan çıkıyoruz. Ve bizi mutsuz kılan en önemli şeylerden bir tanesi kendimiz olamamak. Doğru nefes almak bizim kendimiz olmamızı, merkezlenmemizi ve hizalanmamızı sağlıyor. İkincisi, e, bedene bol şifa vermeye başlıyorsunuz. E, genel olarak hastalıkların tamamı e, oksijenin olmamasından kaynaklı. E, ve sizler doğru nefes kullandığınız zaman e, bedene bol oksijen verdiğinizde ve hücreler yenilendiğinde e, hastalıklarda ciddi anlamda iyileşme oluyor. Bunlar neler? Mesela kanser rahatsızlıkları, astım, şeker, tansiyon, kalp, e, böbrek, bunların hepsi bedene yeterli oksijenin girmemesinden kaynaklı. E, ve sizler bedene bol oksijen soktuğunuzda ve hücreleri yenilediğinizde e, bu e, hastalıkları şifalandırmaya başlıyorsunuz. E, üçüncüsü, zihinsel olarak nefese ihtiyaç duyuyorsunuz. Çünkü e, zihin hiçbir zaman anda değil. Ya geçmişte ya gelecekte. E, ve o yüzden de odaklanamıyoruz, konsantre olamıyoruz, anı özgürce yaşayamıyoruz. E, buradayız fakat maalesef burada değiliz. Bu yüzden bunu dönüştürebilmemiz için, e, sizi ana odaklayabilmemiz için e, doğru nefesi kullanmanız e, çok önemli. E, dördüncüsü, duygu durumunuzu güçlendirmek için. Çünkü e, maalesef Eee, bizler tam nefes alamadığımızda, yani yüzde otuzluk kapasiteyle bir nefes aldığımızda merkezi, eee, sinir sistemi, yani sempa-, parasempatik sinir sistemine geçiş yapamıyoruz. O yüzden de kendimizi daha gergin, daha mutsuz, daha sinirli, daha özgüveni düşük hissediyoruz. Eee, ve en önemlisi daha yorgun hissediyoruz. Fakat doğru nefesi kullandığınızda sistem, eee, parasempatik sinir sistemine geçiyor ve siz burada, eee, kendinizi, eee, daha dingin, eee, daha huzurlu, daha çözüm odaklı, eee, daha olasılıkları daha yüksek bir, eee, potansiyelde hayatınızı sürdürmeye başlıyorsunuz. Eee, bir diğeri, doğru nefesi neden almalıyız? Bir kere bağımlılıklardan özgürleşmek için, eee, doğru nefesi kullanmanız çok çok önemli. Bu alkol bağımlılığı olabilir, sevilme ihtiyacı olabilir, onaylanma ihtiyacı olabilir, özgüven olabilir. Bunun için doğru nefes çok çok önemli. Ve, eee, benim için de çok önemli bir şey, o Allah'la olan bağlantıyı kurmak için muhteşem bir şey doğru nefes almak. Çünkü nefes çalışmalarında o bağlantı aynı zamanda bizim özümüzle ve o Allah'la olan bağlantıyı bütünlüyor. Eee, ve bu noktada zaten potansiyellerinizi de en maksimum seviyede kullanmaya başlıyorsunuz. Eee, gücünüzü, güveninizi, e, tamlığınızı da maksimum seviyede kullanma, kullanmaya başlıyorsunuz. Eee, sonuç olarak ben nefesle zerreme kadar değiştim. Hayatımdaki her şeyi yeniledim, yapılandırdım. Eee, eğer kaliteli bir yaşam yaşamak istiyorsanız bence doğru nefes almayı, e, kullanmanız gerekiyor. Teşekkürler.